Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Hatalardan ders çıkarmak.
Arkadaşlar, şiirler konularına göre altıya ayrılıyordu. Kim sayabilir?
Ben.
Ben. Ben. Ben. Ben.
Ben.
Ben.
Ben. Ben.
Söyle Mete.
Benim. Ben, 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 ben.
Ha?
Söyleyebilirsin dedim Mete.
Ha? Ha, e, dramatik, pastoral, epik, didaktik, satirik ve...
Diğeri neydi çocuklar? Lirik şiir. Yani duygu ve düşünceleri coşkulu bir dille anlatan şiir türü. Şimdi herkes hayatındaki bir kişi veya nesneye ithafen bir lirik şiir örneği yazsın.
Hı hı.
Hı. Ha. Hı.
Hı hı.
Hem atletik hem koşucu. Kim bu yetenekli sporcu? Hız tanımaz, engel tanımaz, arkadaşları bilir onu yaramaz.
Ali'nin şiiri kime yazdığı anlaşıldı. Başka?
Giyinmiş gri kıyafet, ulaştırır kulaklara ses. Sen olmasaydın yanımda nasıl sunum yapardım koskoca stadyuma?
Şiiri kime yazdın?
Mikrofonuna. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Oy.
Kontrolsüz güç.
Hmm.
Hmm. Sakinlik ve nefes kontrolü. Ha?
Ha?
Onu kim attı? Kim attı onu? Ne demiştik? Sakinlik, sakinlik ve sakinlik.
Neşe, topu alabilir miyim rica etsem?
Hmm, tabii ki.
Ha?
Evet, başlayabiliriz.
Hı? Aferin. Rakibine bu kadar çok yakın durursan puan verirsin. Sadece atak yapacağın zaman ileri atıl.
Hmm. Aa, müsabakada ne yapayım?
Durmadan hücum et. Sürekli atak yap.
Zeynep'in savunması güçlü. Neşe sürekli atak yaparsa çabuk yorulur.
Ofansif oynarsa Zeynep de yorulur. Sen beni dinle. Atak yap.
Savunma.
Atak.
Savunma.
Atak.
Savunma.
Savunma.
Atak.
<laughs> Gördünüz mü? Kendisi de atak dedi.
Hayır, kafamı karıştırdın.
<laughs>
Ay, çok tatlıymış.
Ha?
Dikenleri var Mete, dikkat et.
Aa.
Nefes kontrolü yapıyoruz değil mi arkadaşlar?
Sen de mi şampiyonaya katıldın?
Ay, çok tatlı. Tatlı kirpicik.
Branşın ne?
Çok tatlısın sen.
Tartan pisti olduğuna göre atlet olmalısın. Ne kadar tatlı.
Sürekli kaytararak müsabakaları nasıl geçeceksiniz bakalım.
Müsabakanın ilk saniyelerinde sporcular birbirlerini tartıyorlar.
Zeynep mükemmel bir tekmeyle üç puan alıyor.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Atak yap.
Savunma.
Atak yap.
Savunma.
Hangisini dinlesem?
Maçın ilk dakikasında puan alamayan Neşe stresli ve son derece gergin. Zeynep durdurak bilmiyor.
Dikkatli ol.
Sürekli atak yapıp açık veriyor. Fırsat kolla.
Taktik değiştiriyoruz. Savunmada kal.
Zeynep bu devreyi de kazanırsa tur atlayacak.
Hadi Neşe, bu devreyi almaktan başka çaren yok.
Hadi Neşe.
Şimdi atak yap.
Zeynep iki devreyi de alarak turu geçiyor.
İki gündür puan alamıyoruz arkadaşlar. Halit Çambel Spor Okulu on dokuz puana yükseldi.
Tabii ki alamayız. Savunma yap diyorum, atak yapıyor. Atak yap diyorum, savunma yapıyor.
İlk devrede seni dinleyip sürekli atak yaptığım için kaybettim Ali.
Biz önümüzdeki maçlara bakalım.
Kesinlikle kendi aramızda bir plan yapmamız gerekiyor.
Kim, nerede, kime müdahale edecek bilinmesi gerekiyor.
Kimsenin kimseye müdahale etmesine gerek yok. Hepimiz başımızın çaresine bakabiliriz. Aynen öyle.
Bence de.
Sen ne diyorsun İbrahim?
Hı? Kim? Ben mi? E, benim için fark etmez. Aa, aa, benim.
Önümüzdeki müsabaka İbrahim'in.
Çok güzel. Mükemmel.
Hı?
Hmm.
Hmm.
Hı?
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.